Ah Feza, vah Feza. Yani senden çok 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 özür dilerim ben ya. Ben Kerem Bey'in böyle bir şey yapacağını ihtimal bile vermezdim ki ben. Eşek saatine denk geldi herhalde.
Boş ver ya. Ben de boş vereyim zaten. Hem tez hem iş. Çok zor olurdu benim için.
Şşş. Ne oluyor lan? Oğlum sen mi ağlattın lan kızı? Bana bak, benim de bacım var, hiç sevmem böyle şeyler ha.
Ya bir dakika ya, bir dinlesene.
Yok, yok, yok. Ben okulu donduruyorum da. Aman önemli değil ya.
Mahalle ise burası da mahalle. İş çıkışı gidersin, ne çıkar ki bundan?
Burası mahalle mi Ati? Resmen beton mezar. Her yer plaza. Yani kültürü mü var da incelemesini yapayım ya? Bana şöyle canlılık veren bir mahalle lazım ki ben de şevkle çalışayım. Öyle yazmış olmak için tez yazmak istemiyorum.
Nasıl yap? Bir dakika, sana mahalle mi lazım şimdi? E gel götüreyim ben seni Boğazlayan'a. Mahalle ise mahalle sonuçta. Bin bir çeşit insan var ya. Kimleri kimleri tanırsın orada. Vallahi bak. Bak mesela bir tane yorgancı var Halil. Tamam, bunun sağ gözü kör. Sağ gözü kör diye yorganların sadece solunu dikiyor. <laughs> Sağı hanımına diktiriyor. Bir de bunun böyle dükkanın önünde böyle çardak gibi bir şey var. Oraya oturursun termosla. Yemin ederim ışığa üşüşen sinekler gibi bütün mahalleli toplanır ya oraya ya. Kimlerle kimlerle konuşursun ya.
Başka?
Mesela bak Nihal var, Nihal. Bak daha ben şu kadarlıktan bilirim onu, yemin ederim. Şimdilerde böyle rapçi oldu. Rap söylüyor. Ya bir şarkılar yazıyor, bir söylüyor, inanamazsınız ha. Oğlum kız Insta'da 3000 takipçi kasmış lan. 3000 oğlum. Ama ona rağmen bak bu kadar şana şöhrete rağmen bizim mahalleyi bırakmadı kız. Helal olsun valla, çok delikanlı kız.
Ya nerede bu Boğazlayan?
Aa, hiç yakıştıramadım şu anda mavi kafa. Hiç yakıştıramadım yani.
Erkut, rica etsem beni bir kere sen götürür müsün? Bir kere sen götürsen sonra ben hep kendim de giderim zaten. Yani lütfen. Ne olursun lütfensin.
Tabii götürürüm ya. Kadın şirin, ne olacak? 10 kere de götürürüm, 100 kere de götürürüm. Ne olacak yani?
Ya Erkut. Çok teşekkür ederim. Bir tanesin.
Allah'ım yarabbim ya.
Kadın şirin değil o. Şirine.
Sana ne lan? Gargamel. Sonuçta anladı kız ne dediğimi. Çok pis elimde kalacak bu çocuk, çok. Anne, sofraya bir tabak daha koysanıza. İş yerinden arkadaşım geldi yemeğe ona göre. Ya buranın hali ne ya? Niye toplamadınız hiçbir yeri? Şuraya bak, her yer her yerde. Allah Allah.
Bana bakın ha, şimdi arabasını park ediyor gelecek. O geldiği zaman böyle birbirinizi dürtmeler, öyle kaş göz mimik yapmalar falan olmasın. Bak lütfen patavatsızlık olmasın. Çok sevdiğim bir arkadaş ona göre ha.
Tipe bak ya tipe. Çok ayıp biliyormuş gibi bir de bizi kolluyor.
Şş bana bak. Müdürün falan mı geliyor oğlum? Boş yalakalık yapmazsın sen.
Merhabalar. Feza ben.
Şey yapalım, tanışma faslını sofrada yapalım. Buyur geç otur.
Hoş geldin kızım. Geç buyur.
Hoş geldin kardeşim. Gel gel. Ayakta kaldın öyle kapıda kalma gel.
Dur o zaman ben sana hemen terlik vereyim. Al buyur.
Kardeşciğim, sen de benimle 2 dakika mutfağa kadar gelir misin? Getirilecek tabak çanak var da.
Ya bu evde inan kadınlara asla iş yaptırmayız biliyor musun? Asla yani. Yani ne yengemin ne annemin bugüne bugün yani sofrayı kurmuşluğu yoktur daha. <laughs> Hadi abicim buyurun.
Önden sen buyur.
Ben buyurayım.
Ha, lütfen, lütfen buyur.
Canım abim.
Geç sen de geç hadi. Gel hoş geldin.
Maşallah kız vallahi oya gibi. İnşallah Erkut'la olur bir şeyler.
Ay pek de çıtı pıtı uysal bir şeye benziyor ha.
Bana bak. Benim gençliğime benziyor.
<laughs> Bak sen. Merhaba. Merhaba.
Ulan el kızının günahına girip kaçırdıysan var ya, kemiklerin ufalanana kadar ezerim seni ha.
Nefes alamışsa söyleyeceğim.
Konuş.
Ne alakası var abi ya? Allah Allah. Ne kaçırması ya? Dağ başım burası. Hangi çağda yaşıyoruz? Bu benim şirketten arkadaşım. Mahalle ödevi mi var dedi. Ne bir şey dedi anlamadım. Ben de tuttum getirdim. Buradan hala mahalle mi var?
Normal arkadaşın yani.
Ya şimdi bak yalan olmasın. Şirkette en az 10 tane bu kızın peşinde. Hani ben de ondan geri durdum. Şimdi 11. olmak bana yakışmaz ondan dedim.
Allah.
Vallahi billahi ya. Yemin ederim doğru konuşuyorum ya. Ha. Şimdi onun için durum farklı olabilir. O benden etkileniyor olabilir. Ama yani sonuçta ben şirketin büyük patronunun oğlu, küçük patronun karısının küçük abisiyim sonuçta. Çekiniyordur, söyleyemiyordur kız. Ama şimdilik bende öyle bir durum yok. Ama hani ileride ne olur? Hayat bu. Kader, kısmet bilemeyiz onları. Senin kardeşin etkileyici adam. Ben kızı anlıyorum ya. Normal yani.
Dikkatli ol.
Onlar dikkatli olsun. Herkes ayağını denk alacak bu saatten sonra. O kadar söyleyeyim.
Al şu salatayı götür salatayı.
Hay geciktik biraz, kusura bakmayın. Şeyi tartışıyorduk ya, salataya sirke mi koyalım, limon mu koyalım? Abimle bizim fix kavgamızdır. <laughs> Ha yok, var mı senin? Tamam. Su ister misin? Tamam. Rahat ol yani, çekinme. Ekmek de yersin. Büyüğünü ye, büyüğünü ye. Salata da istersin. Tamam ya, sık boğaz etmeyin. Yer kendi. Heh.
Peki Yozgat'tan Boğazlayan'a göç etmenizin spesifik bir nedeni var mıydı?
Ya şey diyor anneciğim, neden özellikle Yozgat'tan Boğazlayan'a geldiniz diyor.
Ha. Hı. Çalışıyor mu?
Evet.
Ha. Önce hacı dayılar geldi. Ondan sonra biz geldik. Yani onlar bize bir ön ayak oldular. Vallahi buradaki bir pazar parasına biz Yozgat'ta kira veriyorduk. Ne çektik, ne çektik. Tek duam çocuklarım çekmesin, yokluk görmesinler. Sen de benim bir kızım sayılırsın. Nazmiye gibi, Ayşe gibi. Hepinize yatsıda dua ediyorum. Yokluk görmeyin, çok zor kuzum.
Çok teşekkür ederim. Peki hanede kişi başına düşen aylık gelir ortalama ne kadar?
Yok dedim. Olmaz dedim de bu kız Erkut'a iyice niyetlenmiş bak ben diyeyim. Anam da garibim. Yokluk anlatmamış gibi gözünü cebimize dikmiş.
Ya Nazmiye ne alakası var? Ödevi için sormuştur kız.
He ödev. Ödev dediğin Türkçedir, matematiktir. Cebinizde kaç para var diye ödev olur mu hiç? Yokluyor işte kapalıdan. Erkut'un payına ne düşecek ne düşmeyecek diye ya.
Ya şimdi Şirine, bizim öyle değil ki işler. Biz şey yapıyoruz. Yani ortaya koyuyoruz. İhtiyacı olan alıyor, geri kalan evin. Değil mi anne?
He. Ama sen istemezsen öyle yapmayabilirsin. Yani bizde öyle bir zorlama falan yok. Ben kendi birikimimi yapmak istiyorum, biz paramızı cüzdanımıza koymak istiyoruz derseniz yapın kendi birikiminizi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Anneciğim, <laughs> profesyonel olur musun lütfen? Profesyonel ol lütfen. Lütfen ya.
Tamamdır. Benim işim bitti. Ben artık kalkayım. Yemek çok güzeldi. Her şey için teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kuzum.
<laughs> Ya oturuyorduk ya. <laughs>
Ha. Kalkıyor musun? Yine gel güzel kardeşim. Burası senin de evin sayılır.
Heh, kuzum gene gel. Annenle babanı da getir.
Çok vakitleri olmuyor ama yine de iletirim. Mutlaka bir gün geliriz.
Hadi gidelim. Ben seni bırakayım. Yoksa bak annem kapının önünde yakalarsa yemin ederim kök salana kadar çenesi durmaz. <laughs> Hadi. Anne saçlara baksana, mavi çok komik değil mi?
<laughs> Çok güzel, çok güzel. <laughs> Dikkat edin.
Gençlik işte.
<laughs> Çocuk bunlar ya.
<laughs> Ne gülüyorsunuz arkasından? Aşık mı oldunuz, kırılacağınız? Ben kafamı mavi yapsam etmediğiniz laf kalmaz.
Ya Nazmiye bir kendine gel ya. Kardeşin yaşındaki çocukla yarışıyorsun.
He, ben yarışıyorum. Ben onu gözüm kapalı tekte alırım da zaten. Kız ana, bu kızın kafası mavi. Kaynana falan bakmaz bu. Erkut ne güzel gelin alacak da ben rahatlayacağım diye düşünüyorum. Şimdi 10 kalem daha iş çıkacak başıma.
Ya Nazmiye idare et biraz, idare et. Çocuk öğrenci, herkes senin gibi evde mi oturuyor?
Bak Rıza. Rıza bak. O papağan benden daha kıymetli oldu.
Ya kendiniz çalıyorsunuz, kendiniz oynuyorsunuz be. Bir susun da bir film izleyelim ya. Boş boş muhabbetler.
Ya boş.
Anne, akşam et falan yapacaksanız biraz fazla alın ha. Gene Feza ile gelebiliriz çünkü, tamam? Hı. Yani ben kaçtım. Abi, işimde bir şey var mı?
Yok.
İyi, hadi görüşürüz. <clears throat> Ay be!
Hadi güle güle oğlum, güle güle.
Al işte ben size demedim mi? Bu kız bana kendi işlerini yaptıracak.
Ya Allah Allah. Sevgilim değil diyor işte olan. Ya Nazmiye, sevgilisi olsa senden benden mi çekinecek? O türlü söyler işte.
Ya tamam ya. Kavga etmeyin. Ben pişiririm müstakbel gelinime.
Anam da dünden razı vallahi havaya girmeye.
Ulan birinizin ağzından da mantıklı bir laf çıksın be. Varsa yoksa işiniz gücünüz öyle olursa böyle olur.
Bugün değilse de yarınıza. Aha bak buraya da yazıyorum. Bunlar baş göz olur Nazmiye de dedi dersiniz. Zıt kutuplar birbirlerine çeker. Psikolojide bu böyledir yani.
Hadi ben çıkıyorum. Elinize sağlık. Akşama da bir şey falan lazım olursa mesaj atın ha.
Tamam oğlum tamam. Hadi güle güle. Sen bu işi niye fişfikliyorsun Nazmiye? Ya ben kızı beğendim. Huyu güzel, kendi güzel. Sen bir iş yapma ya. Ben yaparım her işi. Karışma benim çocuğuma.
Bir saatlik görüşmeyle kızın iyi mi olup olmadığını nereden anladın?
Ben insan sarrafıyım. Bir insan iyi biri mi, kötü biri mi daha yürüyüşünden anlarım.
Belli belli. Gonca Erkut'a düşünmenden belli.
Anlıyorum tabii.
Ben de böyle tatlı gibi görünüp anasının gözü olanlardan iyi anlıyorum. Bak bu kızın yüzü bize bakmıyor, cebimize bakıyor. Senin bu dul maaşını vallahi alır cebinden, ruhun bile duymaz. Ben diyeyim.
Ya Nazmiye yapmaz. Niye yapsın ki böyle bir şey?
Ya 40 kere diyorum diyorum anlamıyorsunuz. Kızın yüzü güzel diye kötülük yapmayacak değil ya. Bak yarın öbür gün başına bir şey gelir bana sakın ağlama. Ben bir bileziğimi daha bozmam diyeyim.
Üf, yemin ediyorum içime kurt düşürdün ha.
Kızın anası Yelda ile arkadaş değil miydi?
Bilmiyorum ki öyle miymiş?
Ya dün dediydi ya. Bak şimdi biz gidelim Yelda'yla konuşalım. Şimdi belli ki bu kızın ayağı böyle ödev medev falan derken bu evden hiç kesilmeyecek. E şimdi git gelme desek olmaz. Kız iyiyse benim vicdanım sızlar. En iyisi biz gidip Yelda'yla konuşalım.
Yok. Ben Yelda'ya Melda'ya gitmem. Beni çok bozdu en son. Kırgınım.
Ya kalk gidelim ya. Boş ver. Hem bu bahaneyle de barışmış olursunuz. Ya insanlık öldü mü? Onun da evladı var. Bize yardımcı olur.
Hı, öyle mi diyorsun?
Hı.
İyi. Gidelim bari.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?